Merhaba sevgili dostlar. Şimdi kendi geliştirdiğim yeni bir teknikten bahsedeceğim. Bu teknik şu imgeleme üzerinedir. Kendi enerjimizin kopyalarını astral olarak başka gezegenlere baş melek korumalarını da talep ederek bu ilahi koruma enerjisiyle birlikte başka gezegenlere gönderiyoruz kendi enerjimizin kopyalarını. Bu kopya bedenler, bu kendi kopya enerjilerimiz sürekli gerçek enerjimiz orada çalışırmış gibi umut ve inanç enerjisi üretecekler. Yaratım bu şekilde talep ediliyor. Biliyoruz ki Allah'tan yaratımını talep ettiğimiz, niyet ettiğimiz şeyler fiziksel ve metafiziksel boyutta gerçeklik kazanmaya başlarlar, tecelli ederler. Bu niyetimizi güçlendiriyoruz, odaklıyoruz ve başka gezegenlerde kendi kopya bedenimizin, kendi yedek enerjilerimizin sürekli arttığını imgeliyoruz ve sürekli o enerjilerimizle bağlantıda oluyoruz. Orada biriken enerjiler, diğer gezegenlerde biriken, depolanan bizim enerjilerimizi de astral ışık kopya iplikleriyle dünyadaki bedenimize aktarıyoruz. Anlaşıldı mı dostlarım? Yani oraya da diğer gezegenlerde kendi enerjilerimizin yedeklenmesine niyet ediyoruz. Yedeklenen o enerjileri de astral ışık iplikleriyle dünyadaki bedenimize aktarıyoruz, iletiyoruz ve sınırsız, sonsuz bir güce ulaşmış oluyoruz. Teknik bundan ibaret. Bu imgeleme üzerine yine kimsenin hak alanını ihlal etmeden başarabileceğimiz, yapabileceğimiz sonsuz bir güç yedeklenmesi tekniğidir. Herkese saygılar, sevgiler, esenlikler.